Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere <coughs> 10 TL ile çılgın tavuklarda nasıl tavuk kasacağını anlatacağım arkadaşlar. Benim hesaba öncelikle bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim depo 42.250. Para epey vardı arkadaşlar. Ödeme puanım olmadığı için çoğunu dönüştürdüm. Yani rahatından bir 40-50 TL vardı. Kümesime gidersek arkadaşlar zaten 3 tane beneklim var. Bir domdomum var. 4 tane de çillim var arkadaşlar. Sonra yani arkadaşlar zaten depoyu da göstereyim size şuradan. Depo gördüğünüz gibi arkadaşlar 42.250. Arkadaşlar benim refimle kayıt olan arkadaşlara yardımcı olabileceğim. Çünkü bildiğiniz gibi Steam yerine bir ödeme puanı denen bir şey var. Kasmam lazım arkadaşlar yani onu. Benim refimle kaydolan arkadaşlara sadece yardımcı olabileceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Zaten bir dakika size göstereyim. Bir tane arkadaş 10 lirayla nasıl hesap kasıldığını anlattım arkadaşa. İki gün falan oldu arkadaşın hesabı kasalı. Bir dakika size göstereyim. Referans depoya gitti ya. Göstereyim arkadaşlar. Çocuğun hesabı kasalı 2 gün oldu arkadaşlar. 2 günde bana 5000'e yakın yumurta getirmiş arkadaşlar. 3 tane de tavuğu var. Dediğim gibi arkadaşlar benim refimle bana kayıt olan arkadaşlara sadece yardımcı olabileceğim. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda oyun içi kod dağıtımı olacak arkadaşlar. Yani yapacağım bunu. Ayın 22'si ile 7'si arası benim refimle sadece kayıt olan arkadaşlar için geçerlidir bu dediğim. Zaten kayıt olan arkadaşlar bana yorum veya mesaj atabilirsiniz. Ben zaten size ulaşırım. Dediğim gibi arkadaşlar 10 TL ile rahatlıkla kümesinizi kasabilirsiniz. Ben de gördüğünüz gibi yani benim hesabı da açalım bir ay falan oldu. Yani bir ayda bu kadar yaptıysam yani siz de yaparsınız ya. Ya 10 lira olmaz, 20-30 lira olur, 100 lira olur. Gördüğünüz gibi zaten 4 tane çillim var, bir domdomum var, 3 tane de beneklim var arkadaşlar. Günlük ben rahatından bir benekli alabiliyorum.
çalıştığımdan dolayı fazla hesapla uğraşamıyorum. Yoksa benim günlüğüm rahattan 3 TL 4 TL'ye kadar geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim referansımla üye olan arkadaşlara sadece yardımcı olabileceğim. Çünkü bildiğiniz gibi ödeme puanı denen sikik bir şey var. Onu kasmam lazım. 10 TL ile kümesinizi kasmak istiyorsanız verdiğim referans linkinden üye olduktan sonra bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dilerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.